Şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi? Henüz anne diyen dillere. Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlım, kimden öğrenecek insan gibi sevilmesini, sevmesini? Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü biliyorum affetmesini, biliyorum asil duygularla insanları sevmesini. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla, erkeğiyle layık olabilmek için. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e. Biz şairlerimizin mısralarında değil, genç kızlarımızın gergeflerinde nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarında tel, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.
Bravo.